Merhaba arkadaşlar, ben Atacan ve bugün sizlerle birlikte Geometric Dance Lite oynayacağız. Hemen başlayalım. Ben en başta birazcık oynadım. Kanalımın ilk videosu ve üç filmci kanalını yeniden düzeltip de kocaman. Hemen başlayalım. Ortaları çok iyi. Hop. Burada full full bas. Hop, tamam, iyi. Zıpla zıpla. Arkadaşlar, bu sadece bir tanıtım videosu. Kanalımın açıldığı ile ilgili. Kapanmamıştı. Nereye açıldı? Yeni açıldığı ile ilgili. üç filmci kanallarında ortalarından biriyim. <laughs> Ya çok bu oyunda çok kötüyüm. Evet. Reklamlar. Kapat. Ee, ben direkt şundan şey yapayım bakın. Size göstereyim. Şu pratik mod oynayacağım. Nasıl oynuyorduk? Harbiden unuttum la ben. Nasıl oynuyorduk bunu? Comic Zone. Nereye kadar oynayabiliyorum ben? Jumper. Aa, mantıklı. Ana. Zorla. Ha, yüzde üçü zor yapan bir insanım ben. Tam o söylediği yerde atlayacağım. <laughs> Ya çok kötüyüm. Çık şuradan. Çık. Mücizve. Aa. İşte arkadaşlar, bu size dediğim şey. Bakın, direkt buradan başlıyorsunuz. Hop. Tabii hop. Hop. Hop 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 hop. Tamam. Hop, bir tane alalım. Arkadaşlar, şuraya basıp da bir tane alabiliyorsunuz. Hop. Hadi. Tamam, oraya koymuşum bir tane. Hadi hop. Bir defa zıpla zıpla. Hop. Ya. Çok kötü. Çok kötü. Hadi. Devam. Devam. I don't. Hadi. Hadi. Ya. Ya çık şunu. Şundan da çık. Arkadaşlar, çok zor oyun, size söylemem lazım. Aynen. Arkadaşlar, bunun biteceği yok. Hemen biz şöyle ana ekranımıza dönelim. Bunu da zaten zor yaptık. Ben seksen dörttüm. Hop durun. Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyorum ve like, abone olmayı unutmayın. Ha, bir de yorumlarınızı okuyorum hep. Bay bay.